Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kuşları kaldıralım dedik. Yavru beyaz mardinimiz şu karşı çatıya düştü. Şu anda da akşam olmak üzere. Bir tane de dolapçı var. Siyah kara dolapçı. Ama yan taraflara bir yere indi ama nereye indik ben de göremedim. Bakalım onu indirmeye çalışacağız. Sizler için bir video çekeceğiz böyle. Evet arkadaşlar, kuşlarımız, yavrularımız çatının üstünde. Bir tanesi aşağıda düştü. Şimdi onları bekliyoruz. Yanlarına da bir tane anaç attım ama gelsin diye. Evet. Kara dolapçı burada arkadaşlar. Evet, geldi şimdi. Evet arkadaşlar, kuş yan tarafa indi galiba. Evet. Bakalım bu kaçağı yakalayabileceğiz mi?
Aa, geldi kara dolapçı. Arkadaşlar dolapçı burada. Ben dolapçı gibi gördüm ama kelebek de olabilir. Gel. Şöyle biraz yem atayım. Arkadaşlar beyaz mardinimiz aşağıda kaldı. Evet. Kuş çaparmış arkadaşlar. Arap çapar. Çok güzel bir kuş arkadaşlar. Gerçekten efsane. Ben çaparları seviyorum arkadaşlar. Kuş burada. Evet. Bakalım aşağıya alabileceğiz mi kuşu? Şöyle geçelim. İnşallah kuş bizden ürküp de kaçmaz. Beyaz mardinimiz şurada duruyor arkadaşlar. Onunla ilgileneceğim şimdi.
Dün akşam da bir tane kuşumuz aşağı düşmüştü. O kuşumuz da geldi arkadaşlar burada. Sabah gelmişti. Bakalım bu beyaz gelecek mi? İnşallah bahçeye düşmez. Evet, kalkacak galiba arkadaşlar. Evet, kalktı. Evet, geldi arkadaşlar. Çok şükür. Gel. Evet, şimdi çapara odaklanabilirim arkadaşlar. Akşam akşam bir heyecan yaşıyoruz yani. Şöyle oturalım. Kuşlarımız teker teker iniyor. Postalarımız dışarıda. Evet, şimdi diğer kuşlarımızın da inmesini bekliyorum. Kuşları yemliyoruz bu şekilde. Kuş atlayacak arkadaşlar inşallah. Çünkü bu saatten sonra misafir geri gitmez. Evet. Evet. Arkadaşlar kuş dönüşlü yani. Güzel bir kuş.
Gel. Evet, çaparın atlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Sonrasında yavaş yavaş kuşlarımızı içeri alacağız. Evet. Evet, yavrularımız da yavaş yavaş geliyorlar. Evet, bir tane daha atladı. Kuş da öyle bir yere kondu ki ben şimdi postalara yem versem hepsi içeri atlayacak. O da benden ürküp kalkabilir. O yüzden gidemiyorum.
Evet, kuş burada arkadaşlar. Şöyle bakın. Kanatların üstünde beyazlık var. Hava karardığı için görünmüyor. Baskalarımız da yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladı. Onlar da yakında uçar. Bu kelebeği gidip elle yakalasam mı acaba? Kümesin üstünde. Evet. Biraz video uzun oldu arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Evet. Mardinlerimizin yemini verelim biz şimdiden.
Evet, çapar atladı arkadaşlar. Evet, içeriye doğru götürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar kuş kalktı. Arkadaşlar kuş geldi tam yanımda. Çekebilecek miyim bilmiyorum. Evet, kuş tam burada arkadaşlar. Yanımda. Aramızda 2 metre fark var. Evet. Bu saatten sonra da kalkacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Yukarıda kuşlarımızın hepsi teker teker atlıyor arkadaşlar.
Evet, çapar. Çapar atladı arkadaşlar. Hemen onu içeri alacağım. Yakalayacağım. Arkadaşlar kuş çok ürkek. Kapıyı kapatmam lazım. Evet, kapıyı kapattım. Evet, kuşu yakaladım arkadaşlar. Ayağında bir tane marka var ama yani kuş boktan görünmüyor arkadaşlar. Evet, diğer kümesi alacağım kuşu. Evet. Kuşu şöyle yakından çekeyim arkadaşlar. Kuş gemi gibi. Yani gerçekten güzel bir kuş. Maşallah. Bu kuş döner arkadaşlar. Gerçekten ben öyle gördüm. İnerken falan dönüştüğü böyle kendini pat diye aşağıya atmıyor yani. Evet, kümesimiz hayırlı olsun. Videomuz 20 dakika oldu. Hakkınızı helal edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.